Vallahi işte bunlardan yapmamız lazım ki ben en azından yapmam lazım uzun bir süre ki e, gerçekten de bir gün havuzda çekim yaparız belki de.
Evet evet.
Efendim hoş geldiniz. N L P enerji uzmanı sosyolog Nedim Güzel bizimle birlikte. Ee, şimdi ben o, hocanın yanında da anlattım demin aslında. Ben e, Fatih Ürek'in programında görüp sizi, bu programların yapımcıları aynı bu arada, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, dedim ki onların programına yolluyorsunuz, bizimkine de yollayın. Böyle bir <laughs> arsızlık içinde. Dedim ki onlar kaşık büktüler, ne yaptılar diye. Ee, ben biraz şov kısmı olduğum için programın işte tıp kısmı bu taraf. Ee, onun için uykusuzluktan konuşacağız tabii ki.
Tabii ki.
Ama enerjinin ne kadar etkili olduğunu ben zaten çok seviyorum. Ee, bayılırım. Öyle hipnoz konuna da bayılırım işte. Daha önce Cenk Bey daha sonra gelecek, onunla da konuşmuştuk zaten. Şimdi bir kere şunu konuşalım. Uykusuzluk nedir diye sorayım size ilk önce. Sonrasında hocayla birlikte bakalım bu enerji kaşıkla da nasıl eğilip bükülebilen bir şey midir? Enerji nelere yarıyor konuşalım.
Tabii ki. Öncelikle e, e, teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Güzel bir hoş geldin dediğiniz için bana.
Hı hı.
E, çok güzel bir ev
Hoş geldiniz, tekrar söyleyeyim.
Tekrar hoş geldiniz.
sahibisiniz gerçekten.
İçten. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Uykusuzluktan bahsedecek olursak, uykusuzluk temel olarak e, bir enerji bozukluğudur aslında. Yani bir enerji bozukluğunun sonucunda ortaya çıkan bir şeydir.
Evet.
E, biz N L P uzmanlarının, enerji uzmanlarının incelediği kadarıyla böyledir. Nasıl bir şeydir bu? Hani kabaca bahsedecek olursak, e, vücudumuzdaki enerji akışı sağlıklı olmadığı zaman, do-, enerji vücudumuza düzgün dolaşamadığı zaman vücudumuzda bazı tepkiler, tepkimeler ortaya çıkar. Bunlar nelerdir? Çok basit e, ifade edecek olursak, bölgesel kasılmalar, hı hı. bazı ağrılar, baş ağrıları, omuzda ağrılar, uykusuzluk, stres, e, genelde bacak ağrıları vesaire. Bir de zor uyuyup bir de dinlenemeden uyanmak diyoruz hmm. biz ona. Hani kişi çok uyuyabilir ama hiç dinlenmemiş, hiç uyumamış gibi hisseder kendisini. Bu da uykusuzluk kadar büyük bir sorundur aslında.
Mesela çok beyni yorgunken insanların hep bununla karşılaşır.
Evet.
Denir ki çok uyudum, on saat uyudum ama hiç dinlenmedim, beyin uykum var.
Evet. Evet. Genelde şöyle derler, uyudukça uyuyasım geliyor.
Ben ha, bayılırım bayılırım.
Keşke bir yirmi saat daha uyuyabilsem. Evet, uykuyu güzel bir şeydir uyumak tabii ama önemli olan dinlenmek tabii ki.
Bütün gün uyuyabilirim.
Çok uzun süre uyumak değil, e, verimli uyumak diyelim.
Bence de.
E,
Peki bu yaygın bir problem midir? Yani uykusuzluk dediğimizde toplumda sık mıdır yani?
şöyle, e, aslında uyku bozuklukları çok sık oluyor. İnsanlar bazen farkına varamıyorlar. Dediğim gibi e, ne kadar uyuyorum ama bir türlü dinlenemiyorum deyip geçiştirebiliyorlar bazen. Bunun üzerine düşmüyorlar. Hı. Temelde benim bahsetmek istediğim bir enerji akışındaki bozukluktur bu. Tabii ki sadece uyku bozukluğu olarak e, çıkmaz ortaya. Bölgesel ağrılar dediğim gibi stres en önemli şeydir. Yani negatif olmak, hayata negatif bakmak etkiler.
Peki kim kendinden şüphelensin? Şimdi tahmin ediyorum yani birçok insanda bu var ama bir uzmana başvurmayı düşünmüyor.
Her uyku uyuyamayanlar, evet.
Çünkü bunu belki normal görüyor vesaire.
Evet.
Yani kim kendinden şüphelensin, ya bende uyku bozukluğu var, ben bir uzmana görüneyim desin.
Uyku bozukluğu özellikle çok bitkinlik, yorgunluk hissedenler, işlerine kendilerini veremeyenler, e, odaklanma problemi olanlar, özellikle iş hayatında. Sadece iş olması gerekiyor, gündelik hayatımızda da.
Yo, çok ev kadını var e, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Odaklanma, odaklanma problemi yaşayan çok fazla ev kadını var. Ne yapacağımı unut ve mutsuz ediyor.
Aynen, aynen.
Bu bence aslında bir depresyon belirtisi bile ya da depresyonu götüren bir neden de olabilir.
Tabii ki başlangıç safhası olarak kabul edebiliriz ama uykusuzluk gerçekten büyük bir sorun. Çünkü e, sadece uykusuzluk demeyelim, yani uykusuzluk geniş bir kavram oluyor ama dinlenememek, huzuru bulamamak diyebiliriz. Hı hı. Çok gerçekten büyük bir sorun çünkü yaşantımızı etkiliyor. İşimizi, aile hayatımızı, sosyal hayatımızı, her şeyi etkiliyor. Ve bunun temelinde gerçekten enerji var. Enerji akışımız doğru olursa, biz hayata pozitif bakabilirsek, olaylara pozitif bakabilirsek, gerçek anlamda pozitif bakmaktan, ben pozitifim diyerek değil, gerçekten pozitif olarak yönelebilirsek, e, uykusuzluk problemi, ağrılar vesaire bunları azaltabiliyoruz, hatta geçirebiliyoruz. Enerji bu denli,
Peki bunu biz kendi kendimize yapabilir miyiz? Hayır. Yani ben ah çok mutluyum aman da aman diye düşünmek.
tabii ki o kadar kolay değil, tabii ki değil.
Mesela bunu yanlış biliyor. İnsanlar diyorlar ki ah çok iyi düşüneceğim her şey olacak. Ama sen içten içten aslında bunun negatifine <laughs> düşüyorsan değil mi? Öyle bir şey yok yani.
Aslında yapabiliyoruz ama bazen yapamayacağımız kısma gelebiliyor.
Kendini düzeltmesi lazım.
O yüzden bir uzmana danışmakta fayda var. Bana danışanlar oluyor, ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama tabii ki
Nasıl yardım ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz mesela danışanlara?
enerji çalışmaları yapıyoruz. İnsanların vücudundaki enerjinin doğru akmasını, biraz daha pozitif olmalarını sağlıyoruz.
Hmm.
Ee, bir şekilde enerji çalışmaları birlikte.
Peki bunu siz mi sağlıyorsunuz yoksa onlar kendi kendilerine bu işi öğrenip ileride de kendileri kullanabiliyorlar mı?
İlk başta insanları düştükleri durumdan bir ayağa kaldırıyoruz. Tabii ki kendimize bağımlı hale getirmiyoruz. İnsanlara bunu kendi kendilerine yapmayı öğretiyoruz. Bir süre sonra, belli bir süre sonra insanlar kendi kendilerine motive edebiliyor ve hayata pozitif bakabiliyor oluyorlar. Aslında işin özü bu zaten. İnsanlara kendi kendine yapabilmeyi öğretmek.
Ya işte yin yang dengesini konuşmuştuk ya mesela e, programda.
Evet.
O da öyle hani bir şey algılıyorsunuz, anlıyorsunuz ve ondan sonra devam ediyor.
Peki bu kolay öğretilebilir bir şey midir? Herkes öğretilir mi? Ne bileyim ben. Yani on beş yaşındaki biri de öğrenir mi?
Herkes öğ- Tabii ki, tabii ki herkes öğrenebilir. Odaklanma, konsantrasyon çalışmaları özellikle sınava girecek öğrencilerde vesaire çok yoğun yapılır.
Çok yakında da bir e, bir Nisan'da mı var bir sınav? Büyük üniversite sınavının ilk e,
Evet, evet. Aynen.
bir Nisan'a mı koymuşlar?
aşaması bir Nisan. Şaka gibi derler
Yeni şaka, şaka
Şaka gibi.
ya öyle.
gibi bir sınav olacak değil mi? <laughs> Evet.
Eyvah eyvah.
E, odaklanma, konsantrasyonu da etkiler.
Mesela şu anda size gelse bir çocuk.
Evet.
E, çünkü çok var. Mesela bende var. Soru, sorunun sonuna kadar okumazdım. E, ve ben bununla ilgili bir çalışma <laughs> yapmıştım ama başarılı oldum. Üniversiteyi de bitirdim.
Ya da kafanız karışırdı belki.
E, sonuna kadar okumuyordum. Benim problemim oydu. Ve bana teşhis konulduktan sonra e, bir de böyle bir eğitim aldım küçük bir e, psikologdan.
Evet. Evet.
Ve evet başardım. Sonuna kadar hala bütün paragrafları okurum. O bende şey kaldı artık.
Hı hı.
Mesela size geldiklerini düşünün bir çocuğun.
Evet.
Bundan sonraki aşama böyle on beş yirmi günde yetebilecek kadar e, bir sistem var mı?
on beş yirmi günde hemen e, etkiyi, yani farkı görmeye başlarlar. Ama tabii ki on beş yirmi günde bir sorunu tamamen çözmek çok mantıklı değil. Yani bunu söylesem de kimse bana inanmaz. Ben de pek inanarak söyleyemem. Ama hemen etkisini görmeye başlarız. Spor yapmak gibi düşünün. İlk gittiğinizde bir hamsınızdır, bir anda vücudunuz tutulur. Ama sonra yavaş yavaş forma girmeye, kondisyonunuz artmaya başlar. Tabii ki Bir süreci takip ettiğinizde asıl verime ulaşırsınız ama başında farkı hissetmeye başlıyorsunuz zaten. Yani bir çok kötü durumdaysa bir insan giderek farkı hissettiği için daha çok motive oluyor. Aa yapabiliyorum, daha iyi şeyler yapabiliyorum, daha iyi odaklanabiliyorum dedikçe zaten işin içine daha çok girebiliyor. Temel derdimiz bu zaten.
Peki uykusuzluktaki süreç ne kadar? Yani uykusuzluk çeken birisi size geldi. Bir ay sonra mı, beş ay sonra mı? Ne kadar süre sonra artık rahat ve huzurlu bir şekilde uyku uyuyabilir?
Ee, iki üç hafta içinde tabii ki kişi, gelen kişiyle çok alakalı bu. Gelen kişiyle bir bakmamız, çalışmamız gerekiyor.
Yani ortalama bir kişi olur.
Tabii ki genel ortalama söylersek iki üç hafta içerisinde e, bir çalışma yaptığımızda bu uykusuzluk, yorgunluk hali giderek azalmaya başlıyor. Geçiyor demiyorum bakın, azalmaya başlıyor. Hı hı. Devamı, geçme durumu gelen kişiyle alakalı. Gelen kişinin durumuyla alakalı, sorunuyla alakalı. Bazen alttan başka sorunlar çıkabiliyor. Hani uykusuzluğum var, odaklanma sorunum var diyor ama alttan başka etkenler çıkabiliyor. Hmm. Eğer uzmanlık dahilimizde değilse başka bir uzmana yönlendiriyoruz tabii ki. Hmm. Ama genel olarak inceliyoruz. Ama uykusuzluğa bir çözüm bulabiliyoruz gerçekten. Ve uykusuzluğun yanı sıra odaklanma ve hayatımızda gerçekleştirmemiz gereken şeylere daha olumlu.
İşte bu çok önemli bence. O da odaklanma problemi bence her şeyin başında.
Aynen.
Çünkü yani her yaptığımız işe odaklanma problemi yaşıyorsak başarısız oluruz.
Evet.
Hani çok iki kere iki dört ben yaşadığım için bunu çok iyi biliyorum. Şu bir şey söyleyeceğim. Şimdi hocadan izinsiz yaptık bunu. Ee, tabii biz bir <laughs> sağlık programı yaptığımız için ben e, işin şov kısmı.
Affına sığınarak tabii ki.
Bu arada yanlış söyledim. Fatih Ürek'in uzman konuklarını veren e, yapımcılarla aynı yapım programındayız. E, onu söyleyeyim. Şimdi mesela ne yapıyorsunuz da bu kaşık eğildi büküldü bayağı Fatih Ürek'i kaldırdınız yayında.
<laughs> Evet Fatih.
O da böyle şey oldu. Aa kalktım eyvah diye.
Evet Fatih Bey'le güzel bir deneme, bir uygulama yaptık.
Çok şeker, çok çok zaten çok pozitif.
Ee, bu aslında konumuza tabii ki çok pozitif bir insan.
Mesela o pozitif biri, değil mi? Tanıştınız siz de artık biliyorsunuz.
Biz sonrasında da konuştuk.
Çok pozitif, müthiş, müthiş bir insan.
Çok şeyler paylaştık.
Ben bayılıyorum.
Gerçekten çok pozitif, hayatı pozitif bakan bir insan ve çabuk motive olan bile, olabilen bir insan. Bu çok önemli.
Kesin.
Aslında bu şov kısmı gibi gözükse de ya tabii ki bunlar bir metafor. Yani bunları yaptığımız zaman kişinin evde kaşıkları bükmesini beklemiyoruz. Bu odaklanmayla, vücudumuzdaki enerjiyi kullanabilmeyle ilgili bir metafor sadece.
Yani gücünü gösteriyorsunuz aslında, değil mi?
Tabii ki olabildiğini gösteriyoruz insanların ve gündelik objelerle yapmaya çalışıyoruz olabildiğince. Burada isterseniz bir küçük gösterelim.
Yapalım Acun Ilıcalı'nın programı gibi. Biz, biz de yapacağız.
Oturduğumuz yerden mi yapalım? Sizler katılmak ister misiniz? Nasıl yapalım?
E, hocayı dahil etmeyelim, ben yapayım.
Al nas, nasi, nasibeye yap sen.
Hocayı dahil etmeyelim, tamam.
<laughs>
İlk olarak şunu söyleyeyim. Bana burada anahtarlar, e, metal objeler, kaşıklar siz verdiniz.
Bunları biz mi verdik bir kere? Ben onu çok merak ederim.
Bunlar e, stüdyomuzdan istedik.
Bizim mi bunlar? Eyvah, eğilip bükülecek şimdi.
E, bir tepsi içerisinde sağ olsunlar.
Suzan evden getirmiştir kesin.
Kullanılmayan anahtarlar, çatallar, kaşıklar vesaire verdiler.
<laughs> Tamam.
E, öncelikle çok sağlam anahtarlar bunlar. Yanınıza gelmemi ister misiniz? Hani gör, yakından görmek ister misiniz?
E, vallahi ben bakmak isterim. Bir dakika ama çok şeyim var şimdi. Kızacak yönetmen <laughs> kalkıyor bayağı.
Tabii ki buyurun yanıma buyurun.
Bir saniye.
Ben
Çok bakmak istiyorum tabii. Yok siz kalkmayın, hiç rahatsız olmayın.
şöyle yok yok estağfurullah.
Oturabiliyorsanız. Tamam.
Şunu şöyle bir, bir oklarsanız.
Ha, bu bayağı bildiğiniz anahtar.
Bayağı anahtar ve <laughs> ve gayet sağlam bir anahtar.
Benim evin anahtarı olmasın da. <laughs> Sağlam gayet, evet, evet.
Yapacağımız olay şu, kamera rahatlıkla görebiliyor mu bilmiyorum ama elimizi geçirip gerçekten enerjimizi odaklayarak bükülebileceğini düşünüyoruz anahtarın. Hmm. Biraz elimizi sürdüğümüz zaman kaşık, şey kaşık diyorum, anahtar yavaş yavaş bükülmeye başlıyor. Şu an başladı. Ben hissediyorum. Hissediyorum. Devam ediyoruz. Evet, şu an başladı. Şu an yakın plan alırlarsa anahtarın anahtarın bükülmeye devam ettiğini şöyle tutabilirsem.
Aa evet.
Siz de görebiliyorsunuz değil mi?
Evet canım, bayağı bombe oldu.
Şu an
Aa.
hatta şöyle şöyle gösterebilirsek
Şaşıran sunucudur. Aa evet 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 bir dakika. Bu benim demin gördüğüm.
şunu geri bükmeye dener misiniz lütfen? Siz, sizden
Hayır hayır yapamıyorum bir dakika. Ay bıraktım her şeyi, bana ne, <laughs> mikrofonlar gözüksün.
çok sağlam gerçekten. Evet.
Ya.
Ufak bir şey deneyelim sizde. Bakın siz gerçekten bu işlerle
Ben ben. Tamam. Ben çok severim. Bayılırım canım. Benim hayatım bunlar.
alakalı olabildiğinizi biliyorum. Sizin getirdiğiniz kaşıklardan size de vereyim isterseniz.
Tamam evet, bu bayağı kaşık yani işte.
Beraber deneyelim. E tabii ki bu buradan geldi. Ben de şu an elime alıyorum.
Evet evet. Ay ne bileyim, bana şey geliyor ya bunlar.
Ee, şu an sizden şunu yapmanızı istiyorum.
Ne yapayım?
Kaşığı şuradan tutarak, ovuşturarak e, içinizden kaşığa bükül diyorsunuz.
Tuttum.
Bütün enerjinizi odaklamanızı istiyorum. Bükül, hatta eri de diyebilirsiniz. Bükülmesini diliyorsunuz kaşığın şu şekilde. Yapıyor musunuz?
Evet.
E, devam edin. Şu an benimki başladı. Başladı. Şu an bir hareket başladı. Hatta sizin de hissetmenizi istiyorum. Bir saniye şunu bırakalım.
Ne, ne oldu, bükemedin sen?
Şu an şu an başka bir şey değil. Şuradan tutmanızı istiyorum kaşığı.
Tamam.
Sıkıca.
Evet evet evet.
Kamera rahatlıkla görebiliyor herhalde. Sıkıca tutun. Bakın hiçbir baskı uygulamıyorum.
Tamam.
Sadece ovuşturuyorum gördüğünüz gibi. Ve kaşığa bükül diyorum. Bakın şu an kaşık o kadar yumuşadı ki sıkıca tutarsanız şu an şu an plastik gibi oldu, yumuşadı.
Aa, aa kaşık gitti. <laughs>
Görebiliyor musunuz?
Evet.
Ve hiçbir ciddi baskı uygulamıyorum. Bakın ovuşturmaya devam ediyorum. Bir saniye bırakabilirseniz size daha rahat göstereyim. Şu an hamur gibi oldu kaşık. Ve hatta şöyle yakın plandan alabilirsek çok şaşıracaksınız gerçekten.
Ay evet.
Şu an
Aa,
bunu da alabilirsiniz ve soğuk gerçekten. Çünkü bir baskı uygulamadık. Tamamen enerjimizi kullanarak yaptık bunu.
evet. İnanamıyorum. Kimin kaşığıydı?
Bur- buranın kaşıkları artık özür diliyoruz.
<laughs> Ay bu, bir şey söyleyeyim, on iki parça bir kaşık şey çatal seti alalım bari.
Bakın yakından bunu görmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten ilginç bir şey. Kaşığı avucumuza koyarsak ve çok dikkatli bakın.
Hı hı. Aa, evet.
Kalktığını görebiliyorsunuz değil mi?
İnanılmaz.
Gördüğünüz gibi.
Bayağı sustum tek dakikadır programda, bunu da yazsınlar yani.
Çok kısa devam edelim.
Aa, çok güzel.
Daha şu şekilde bükülmeye devam ediyor. Bu gerçekten enerjimizi kullanarak yaptığımız bir şey. Bunu size şu an E, bugün anısı olarak hediye edeceğim. Şöyle bükük gösterelim seyircilerimize de.
Ben vallahi onu alayım.
Buyurun, bu sizde kalabilir.
Yerime de oturayım, hiç de bir şey söyle. Siz anlatın buyurun, devam edin.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim yardımınız için.
<laughs> Aa bayıldım. Bayağı o şey kesilen kadınlar vardır ya. <laughs>
Tabii bu sihirbazlıkla alakası
Neyse haftaya da keseriz artık seni.
Tabii tabii sakın yanlış anlamayın.
yok. Ee, şunu söylemek istiyorum.
Ee, sadece duygumu anlatmak istedim.
Bu şov gibi gözükebilir ama bu aslında enerji konusuyla direkt alakalı bir şey. Çünkü vücut enerjimizle bunu gerçekleştiriyoruz.
Ya size bir şey anlatayım. Şimdi siz normal böyle anlatıyordunuz uykusuzluğu Fatih Yürek'in programında.
Evet.
Ee, normal seyrediyorum. Hani saçıma fön çekiliyor. O günde tesadüf kanalda bir çekim için bulunuyordum.
Hı hı.
Seyrediyordum, seyrediyordum, hiçbir şey yok. Aa kaşık büküldü ben. Aa kim gelmiş programa diye. Yani bu işin tamam bu kısmını gösteriyor ama bir şeyin doğruluk payını da buradan algılıyorum. Ya ben en azından algılıyorum.
Tabii ki.
Bunu sakın yanlış anlamasın kimse. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, bitmiş bölüm. Daha fazla Fatih Yürek'e daha uzun mu çıktınız bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir daha beklerim ben. Ben evden bir ben evden kaşık getireceğim, onu da yapın.
Tabii ki seve seve. Tabii ki, tabii ki.
Evet. Ben bir gün böyle
Hocamızdan da isteyelim çatalları, kaşıkları. Hep beraber bunu
<laughs> Yok benim
hocam evet hep beraber yapalım, tamam.
deneyebiliriz. Kendisi biraz bize kızgın
çatallar kaşıklar kalsın.
Tamam.
galiba ama şu an. <laughs>
Yok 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 ama yani bu çok enteresan bir şey.
Çok enteresan bir konu.
Ben e, çok şey yapmıyorum gerçekten.
Ve ilgilenildiğinde hakikaten uykusuzluktan tutun da enerjiyle ilgili bütün konulara bunun faydası oluyor.
Tamam.
Olay kaşığı bükmek değil.
Tamam peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizimle birlikte olduğunuz için N L P enerji uzmanı sosyolog Nedim Güzel bizimle birlikteydi efendim.
Çok teşekkür ederim.
Doktor Cenk Kiper bizimle birlikte olacak. Erken boşanmayı konuşacaksınız hocam.
Peki efendim birazdan <laughs> birazdan e, tekrar T V sekiz ekranlarında olacağız efendim.
<laughs> Size pas atacağım. <laughs>